Tamam abi. Sayın Valim hoş geldiniz.
Ya, teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz müdürüm.
Beraber ekibiniz.
Buyurun ekibimiz efendim.
Evet, Sayın Valim. Hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli?
Sağ olun, sizler nasılsınız? Sağ olun, eksik olmayın.
Bizler deyiz. Teşekkür ederiz.
Biz tabii bir alışalım, bir e, tanıyalım devresinden sonra bir iade ziyarette bulunalım istedik.
Evet. Evet.
Sizler sağ olsun, gidip geldiğimiz günlerde hoş geldiniz, hayırlı olsun temennisiyle ziyaretime gelmiştiniz.
Hı hı.
Teşekkür ederim. Biz de bir çayınızı içelim.
<laughs> Hoş geldiniz diyoruz tekrar biz de.
Ziyaretimizi kabul edin.
Biz tekrar hoş geldiniz diyoruz.
Sağ olun.
Yani özellikle e, Uşak hizmet, hizmet etmek için uygun bir yer. E, burası hizmet aç e, bir bölgemiz. Sizin ve benim arkadaşlarımızın, valilerimizin Uşak'ta olmasından dolayı biz de mutluluk duyduk. O, o heyecanla biz size hoş geldin dedik.
İnşallah.
İnşallah aynı heyecanla, aynı ortamda e, devam etmenizi isteriz. Aynı zamanda nezaketiniz için de teşekkür ederiz.
Sağ olun.
E, çok e, sağ olun, ayaklarınıza sağlık diyoruz.